Ve diğer haberimize devam ediyoruz sevgili izleyiciler. doksanlı yılların efsane dizisi olan Dedektif Mike Hammer'ın İzmir'de kurulan dedektiflik bürosuyla gerçek olduğu ortaya çıktı. Bir yıl önce özel dedektiflik bürosu kuran Bilal Kartal, eşinden şüphelenenlere, sevgilisinin gerçek yüzünü merak edenlere, oğlunun ve kızının okul çıkışında nerelere gittiğini, uyuşturucu kullanıp kullanmadığını merak edenlere yirmi dört saat hizmet veriyor.
Hatay'da açtığı dedektiflik bürosuyla Ege bölgesinde bir ilk olan Bilal Kartal, Türkiye'de yaygın olmayan sadece filmlerde izlediğimiz dedektiflerin artık günlük hayatta yaygınlaşacağını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı hiçbir isteğe hizmet vermediğini söyleyen Bilal Kartal, ailelerin isteği üzerine çocuklarının okul sonrası nerelere gittiğini, kimlerle arkadaşlık yaptığını ve hatta uyuşturucu ve sigara içip içmediğini takip ettiklerini, gençlerin okul sonrası ve gece yaşantılarını kamera ve fotoğraf makinesiyle belgeleyerek ailelere sunduklarını belirtti. Dedektiflik bürosunu kurduktan sonra en çok eşlerini takip ettiren çiftlerin isteklerinin arttığını söyleyen Kartal, bize bayan ve erkek gelerek eşinin kendisini aldattığından şüphelendiğini ve takip ettirmek istediğini söylüyor. Biz de o kişinin gerçekten eşi ise işi alarak takibe başlıyoruz. İş hayatı, arkadaşları, gün içerisinde nerelere gittiği, hangi mağazalara girip çıktığını belirliyoruz diyerek yaptıkları takip sonrası fotoğraf ve kameraların mahkemelerde delil olarak kullanıldığını söyledi. İzmir içerisinde bir takipse günlük harcamaların yüz Y T L'yi bulduğunu dile getiren Kartal, İzmir dışı ve tatil bölgelerinde fiyatın arttığını, kalmalı olduğu zaman da her şeyin müşteri tarafından karşılandığını belirtti.
Yasalarına aykırı olmaması gerekiyor. Yasaları çiğnememeli gerekiyor. Zaten bizim işimiz şu anda konut.